Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Box-Cox ve Yeo-Johnson dönüşümlerini sizlere kısaca göstermeye çalışmıştım. Eğitimimiz için zaman serisi biliyorsunuz içerisinde kullandığımız bazen yine karşımıza çıkacak olan finansal veriler ile ilgili çalışmalar tabii ki yapacağız. Bu yüzden daha önce de yaptığımız gibi ara sıra finansal terimlere de aslında konunun içerisinde girmemiz gerekiyor. Hatta bununla ilgili ne yaptık arkadaşlar? Basit bileşik faiz veya basit bileşik getiri, işte nominal veya reel getiri, işte birkaç tane finansal olasılık dağılımları, işte log normal dağılım gibi yapıları gördük. Yine bundan sonra da arkadaşlar böyle ara ara zaman serisi eğitimimizin içerisine bu şekilde finansal yapıları da yerleştirmeye, böyle serpmeye çalışacağız. Bugün de yine biraz finansal verilerle ilgili, finansal terimlerle ilgili konular göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi daha önce biliyorsunuz basit ve bileşik faiz kavramlarını kullandık. Oranın arkasındaki ana mantığının aslında paranın bir zaman değeri olduğunu, yani şu andaki elimizde bulunan paranın gelecekteki değeri, yani alım gücü değerinin farklı olduğu, aynı mantık içerisinde gelecekteki bir paranın da, bu işte gelecekte alacağınız bir tutar olabilir veya bir yatırım yapmışsınızdır, gelecekteki beklentiniz olabilir. O tutarın da aslında günümüze indirgenmesi, yani her iki açıdan da paranın bir zaman değeri var arkadaşlar. İşte bugün biraz daha bu paranın zaman değeri üzerine sizlere hem basit hem birleşik faiz yapılarını da tekrar hatırlayarak konuyu anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle isterseniz basit ve birleşik faiz formüllerini biraz hatırlayalım arkadaşlar. Bugünümüze indirgediğimiz varsayımı dışında ilk yaptığımız neydi arkadaşlar? Geleceğe dönük, yani gelecekteki değerine biz aslında odaklanmıştık. Bunun için ne yazdık? Şöyle bir gelecek değer yazdık arkadaşlar. Bu paramızın, yani şu anda elimizde olan paranın, bugünkü değer olarak kısalttığımız paranın 1 artı parantez içerisinde T çarpı R kalıbını uygulamıştık. Buradaki GD dediğimiz gelecekteki o paranın değeri, BD bugün şu anda elimizde olan paranın değeri, T ne kadarlık süreç içerisinde bekleyeceğimiz bir parametre, yani zaman parametresi, R yapısı ise arkadaşlar faiz parametresi olduğunu söylemiştik ki bu yapı bizim için basit faiz olarak adlandırılıyordu. Şöyle yazalım isterseniz, basit faiz.
Bir de birleşik faiz kavramımız vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Onun gelecek değerini hesaplar iken yine bugünkü değer diyoruz. 1 artı R, yani yine faiz oranı üzeri T işlemini gerçekleştirerek birleşik faiz yapısını da şöyle yazalım. Bu şekilde yine öğrenmiştik. Bunlar her iki yapı da bizim için paranın gelecekteki değeri üzerine yorum yapmamızı sağlayacak. Gelecekteki o matematiği görmemizi sağlayacak. Paranın değerini yine bulmamızı sağlayacak basit iki tane formüldü arkadaşlar. Basit faiz kavramı genellikle anlatılır ama gerçek hayatta çok fazla karşınıza çıkmayacaktır basit faiz. Genellikle birleşik faiz üzerinden işlemler gerçekleştirilir. Bizler de yine hem yatırım tarafında olsun hem de finans tarafında olsun yine aynı şekilde birleşik faiz odaklı çalışmalar yapıyoruz. Şimdi bu gelecekteki değer yapımızdı. Yani elimizde bugün bir para var ise, hatta şöyle yazalım. T döneminde elimizde x kadar bir paramız var ise bunun örnek veriyorum T artı 3'teki değerini hesaplar iken kullanacağımız gelecek değer formülüydü. Şimdi örneğin bir örnek yapalım isterseniz. Elinizde bir 100 liranız olsun arkadaşlar. Bunu %10'luk bir faizle 2 senelik birleşik faiz üzerinden gelecek değerini basit bir şekilde hesaplayalım. Yine bugünkü değer yapımızda ne kadarımız var demiştik? 100 liramız var. Yani T döneminde 100 liramız elimizde arkadaşlar. 100 dedikten sonra çarpı yine 1 artı R dediğimiz faiz olarak adlandırdığımız yapı %10'luk bir yapı olduğu için bunu ondalık olarak yazıyoruz. Yani 0.1 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Ve ne kadarlık süre bekleteceğiz faizde? 2 senelik bir faizde bekleteceğimiz için bu şekilde üzeri 2 oluyor. Bunu hesapladığınızda arkadaşlar 1.1 üzeri 2 yani 1.21, 100 çarpı 1.21 değeri de bizlere 121 değerini götürecek. Yani bugün elimizde bir 100 liramız varsa bunu 2 senelik %10'dan bir birleşik faize gönderirsek, yatırırsak bu durumda dönemin sonunda işte burada T artı 3 değil de T artı 2 diyelim, 2 dediğimiz için burada 121 liramızın olduğunu <clears throat> yine söylemiştik. Peki bunun tersini düşünelim. Yani gelecekte şu andaki bir paramız yok ama gelecekte mesela yine 2 sene sonra, 2 dönem sonra, bu arada buradaki dönem hesabının yine önemini söylemiştik. Burada aylık, yıllık mesela faizler aksi belirtilmedikçe yıllık olarak bize verilir. Eğer aylık olarak tutacaksak, günlük olarak tutacaksak buna göre bölme işlemiyle buradaki parametre çok önemli. Çünkü T parametresini yine düzenlememiz gerekiyor. Bunları da basit ve birleşik faiz yapılarında sizlere anlatmıştım.
Şimdi soruyu terse çevirelim. Yani bugün elimizde 100 lira değil de 2 sene sonra elimizde 121 lira var ise bunu biz günümüze nasıl iskonto edebileceğiz arkadaşlar? Bu arada eğer geleceğe yönelik bir tutum var ise, beklenti var ise buradaki kavrama faiz adı veriliyor. Eğer ilerleyen günlerde veya dönemlerde, yani gelecek değerlerden bugünkü değere bir indirgeme işlemi yapılmak isteniyorsa buna da iskonto adını veriyoruz arkadaşlar. Peki ne dedik? Elimizde 2 sene sonra 121 lira yine aynı şekilde olacağını düşünelim ve bunu günümüze iskonto edelim. İskonto oranımızı da yine aynı olması açısından %10 olarak alalım arkadaşlar. %10. Şimdi ben günümüzden ileriye gittiğimde günümüzdeki 100 liranın 2 sene sonra 121 lira olacağını biliyorum. Bunu tersten gidersek bu sefer 121 liranın yine aynı değerler değişmiyor. 2 sene ve %10'luk bir iskonto uygulayacağız. Aynı değerlerde günümüze 100 lira olarak tekrar geri dönmesi gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Aslında çok basit arkadaşlar. Elimizde bir birleşik faiz formülü var. Bu birleşik faiz formülünde biraz oynama yapacağız aslında. Şimdi tekrardan isterseniz şöyle şuraya getirelim. Eğer gelecekteki değer eşittir bugünkü değer çarpı 1 artı R üzeri T ise benim amacım bugünkü değeri çekmek arkadaşlar. O yüzden gelecek değeri aslında buradaki iki değerin yerini değiştirmeye çalışıyorum. Şimdi bugünkü değeri eşitliğin sol tarafına atarsam GD yani gelecek değeri de eşitliğin sağ tarafına atar isem bu durumda 1 bölü bugünkü değer eşittir 1 artı R üzeri T bölü GD yani gelecekteki değer olur. Bu durumda 1 bölü BD'yi ters çevirirsem yani sonuçta ben bugünkü değeri arıyorum arkadaşlar. Bugünkü değer eşittir gelecekteki değer bölü 1 artı R üzeri T şeklinde dönüşüm uygulayabilirim. Sorumuzu terse çevirmiştik. 2 sene sonra %10'dan iskonto edebileceğimiz 121 liramız var ise bunun bugünkü değerini bulmaya çalışacağız. Bu da eşittir arkadaşlar. Gelecekteki değerimiz 121 liraydı. Bölü yine 1 artı %10'dan yine 0.1'in karesi şeklinde bu işlemi yapıyoruz. 121 bölü yine 1.1'in karesi 1.120 pardon 1.21 ise arkadaşlar Bu durumda hemen isterseniz şuraya hesaplatalım. Yine 100 çıkması gerekiyor. 1,21 eşittir dediğimde 100 sonucuna ulaşıyorum. Yani aslında yaptığım şey biraz önceki günümüzdeki elimizde olan paranın gelecek değerini hesapladık ve daha sonra bunu da tersine çevirerek aslında bir iskontolama yaptık. Yani aslında bir indirgeme işlemi gerçekleştirdik arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar genellikle özellikle yatırım alanında indirgeme işlemi, iskontolama işlemi kullanılıyor. Tabii ki bu kadar basit bir yapıda değil ama çok da karışık değil. Çok da korkunuz olmasın. Tek tek hepsini sizlere aktarmaya, anlatmaya çalışacağım daha doğrusu. Şimdi biraz parametrelerde üzerinde değişiklik yapalım arkadaşlar. Bunun için mesela gelecek değer, bugünkü değer, R gibi kavramlar finansal alanlarda kullanıldığı zaman, özellikle yatırım alanlarında kullanıldığı zaman arkadaşlar, bu elimizdeki sermaye yapısı sonuçta. Burada eğer günümüzdeki, gelecekteki değeri bulmak için günümüzdeki paradan başlıyor isek bu bizim sermayemizdi sonuçta. Buraya sermaye. Tam tersini yaptığımızda da aslında bu sefer gelecek değerdeki tutar bizim sermayemiz oluyor. Yani sonuçta bu 121 lirayı biz 2 sene sonra elde edeceğimiz varsayımı üzerinden yola çıktık. Bu ikisi de aslında burada da sermaye oluyor. İşte finans alanında bu yapılar kullanırken arkadaşlar bunlara nakit akış yapısı deniyor. Nakit akış. Cash flow olarak İngilizcesi ve genellikle CF olarak karşınıza çıkar. Cash flow'un kısaltılmış arkadaşlar. Bu şekilde karşınıza çıkar. Gelecek değer yapısı yine İngilizce olarak genellikle karşınıza çıkacağı için forward value dediğimiz FV olarak karşınıza çıkar arkadaşlar. Bugünkü değer ise present value dediğimiz şu andaki değer yapısının kısaltılmışı PV olarak karşınıza çıkar. R yapısı genellikle faiz olarak adlandırıldığı için interest dediğimiz İngilizce kelimenin baş harfi olan I değeriyle yine karşımıza çıkar. Yani aslında yaptığımız genel literatürü bilmek açısından bu şekilde İngilizce kısaltmalarla bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Artık sermaye ister bugünkü elimizde olan para olsun, bunun gelecek değerini forward value'sini hesaplayalım. Veya forward'daki gelecekteki elimizde olan bir sermaye olsun. Bunu günümüze indirgeyelim. İkisinde de buradaki sermaye yapısı aslında bir nakit akış demek arkadaşlar. Nakit akış sonuçta bir cash flow'umuz var. Yani bizim belli bir dönemimiz iç sonunda veya dönemin başında elimizde olan bir para aslında bir sermaye olarak adlandırabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi buradan basit ve bileşik faiz kavramlarını cash flow üzerinden tekrardan yazalım. Öncelikle forward value diyelim arkadaşlar. Bu basit yapı için kullanacağız. Basit faiz yapısı. Genellikle bileşik üzerinden gidilir ama sadece alışmak açısından kısa bir formül vereceğim arkadaşlar. Artık forward value dediğimiz gelecek değer CF, yani bir cash flow'umuz var ve bu da 1 artı dedikten sonra i çarpı t. Yani faiz çarpı dönem. Bunu günümüze indirgemeye çalıştığımızda, yani present value dediğimiz yapıda da bu sefer CF bölü 1 artı IT olarak yine karşımıza çıkar. Bu basit faiz üzerinden bir nakit akış indirgemesi veya nakit akışı üzerinden basit faizle bir paranın zaman değerini ortaya çıkartmak için kullandığımız yapılar. Şuraya isterseniz şöyle basit faiz olarak yazalım arkadaşlar. Ama dediğim gibi genellikle bu yapılar bileşik faiz üzerinden kullanılır. Hemen kısaca küçük bir örnek vermek gerekirsek arkadaşlar, bir yatırımcımız olsun. Bu yatırımcı yıllık %8 faizle, şöyle yıllık %8 faizle 6 ay vadeli, 6 ay vadeli şöyle yazalım. 15.000 TL'sini 15.000 TL'sini tasarruf olması açısından bankaya yatırıyor. Ve bu paranın aslında gelecekteki değeri, yani vade sonundaki toplam tasarruf tutarımız ne kadar olacak? Bunu işte buradaki yapıyla basitçe hesaplayabiliyoruz. Bu bizim için i dediğimiz faiz, 6 ay vademiz bizim için T değeri, 15.000'lik değerimiz ise aslında bizim şu andaki elde ettiğimiz elimizde bulunan nakit akışı, yani cash flow'umuz. Bunu hemen şöyle forward value dersek arkadaşlar, 15.000 dedikten sonra çarpı 1 artı diyorum. 1 artı dedikten sonra yapımız yüzde kaçlık bir faizdi arkadaşlar? 0.08'di. 0.08 yani %8 çarpı buradaki T değeri faiz yıllık ama vade aylık ise 6 aylık bir vade olduğu için 6 bölü 12 diyorum. Yani yıllığa çevrilmiş şekilde sonuçta 1 yıl 12 ay, 6'yı da yine 6 aylık vade olduğu için bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu hesapladığımız zaman isterseniz şurada kısaca hesaplayalım. Hatta şuradan hesap makinesini açayım arkadaşlar. Daha kolay hesaplanır. 6 bölü 12 dediğimizde 0.5 çarpı 0,08 diyorum. 0.04 artı 1 geliyor.
1.04 oldu çarpı 15.000 dediğimizde 15.600 tutarına bu şekilde ulaşabiliyoruz. 15.600 tutarına ulaşabiliyoruz. Bu bir cash flow'un, bir nakit akışının arkadaşlar basit faiz yöntemiyle forward value'si, yani gelecek değeri, paranın buradaki cash flow'un gelecek değerini basit faizle hesaplama yapısı. Soruyu tam tersine çevirir isek 6 aylık vadenin sonunda eğer elimizde 15.600'lük bir cash flow'umuz, yani bir nakit akışımız varsayımı altında yine %8'lik bir iskonto uyguladığınızda bu sefer bugünkü değer, yani present value dediğimiz bugünkü değerimiz kaç çıkacak? Hemen isterseniz kısaca ona bakalım. Mantıken vade sonunda 15.600 ise formülden dolayı yine 15.000 değerine ulaşmam gerekiyor. Hemen şöyle isterseniz kısaca hesaplayalım. Yine PV eşittir. Cash flow bu sefer gelecekte oluşan cash flow olduğu için buraya 15.600 değerini bu şekilde yazıyorum. Ve yine 1 artı 0.08, vademiz yine aynı olduğu için çarpı 6 bölü 12 diyorum arkadaşlar. Hemen isterseniz tekrardan bir hesaplayalım. Kaçtı? 6 bölü 12'miz, özür diliyorum çarpı dedik. 6 bölü 12'miz 0.5'ti. Çarpı 0.08'imiz 0.04 artı 1, 1.04. 15.600 bölü 1.04 dediğimizde yine 15.000 değerine <clears throat> bu şekilde ulaşabiliyoruz. Şöyle yazalım 15.000 değerine. Şimdi bu basit bir faiz üzerinden cash flow'un gelecek ve şimdiki değerini basitçe hesaplayabileceğimiz formül yapısı. Bir de birleşik faiz yöntemimiz vardı. Biliyorsunuz ki genellikle kullanılan yapı da o aslında. Birleşik faiz üzerinden bizler kullanırız. Burada da yine bir forward value'miz, yani bir gelecek değerimiz var. Bu noktada bir cash flow'umuz var günümüzdeki. Bu cash flow yapısını 1 artı i üzeri t ile bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Tam tersini, yani başta zaten bir örnek yapmıştık arkadaşlar. Baştaki örnek üzerinden yine şöyle bir günümüz value'sini alalım. Burada da yine cash flow yapısı bölü 1 artı i üzeri t olarak bu yapıyı alabiliriz. Buna da yine kısa bir örnek yapmak gerekirsek arkadaşlar şunu şöyle bir çizelim. Bir yatırımcı bu sefer yine yıllık olarak %6 faiz alsın. Şöyle yazalım. %6 yine birleşik faiz üzerinden hesaplıyoruz.
2 senelik bir vadesi olsun. 2 senelik bir vadesi olsun ve 7500 TL'sini yatırsın. 7500 TL'sini yatırsın. Bu durumda vade sonundaki tasarruf tutarı ne kadar olur? Bileşik faiz yapısı olduğu için şu anda elinde 7500 var. Yani nakit akışı şu andaki bir paramız. Bunun 2 sene sonraki vadesini yine ortaya çıkartmak için buradan bir forward value yapıyoruz. Eşittir dedikten sonra 7500 çarpı 1 artı 0.06 %6'lık bir yapı karesini alıyoruz. Hemen isterseniz şuradan tekrardan bir hesap makinesiyle yapalım. Bu 1, şöyle özür diliyorum, 1,06'dır çarpı 1,06 1.1236, bunu da çarpı 7500 dersek vade sonundaki tutarı 8427 TL'ymiş. Yani şöyle yazalım. 8427 TL olarak tasarruf 2 senelik vade sonundaki elindeki tasarruf tutarı bu şekilde. Ne kadarlık kar etti diyorsanız bunu tabii ki ana paradan çıkarttığınızda da yine net olarak değeri sonucu bulabilirsiniz. Aynı mantıkla iskonto ettiğimizde, yani 2 sene sonra elimizde 8427 TL'miz olduğunu varsayarsak, yani 8427 TL'lik bir cash flow'umuz, bir nakit akışımızın olduğunu varsayarsak, bunu yine %6'lık bir faiz oranı da iskonto edersek, günümüze indirgemeye çalışırsak, bu durumda da yine yukarıda yazmış olduğumuz formül gibi PV eşittir 7500 değil tabii ki, çünkü artık 8427'yi tersten gideceğiz. 8427 diyorum. Bölü dedikten sonra 1 artı 0.06 diyorum. Ve tabii ki yine 2 senelik vade olduğu için bunun karesini alıyorum. Hemen tekrardan hesaplama yaptığımızda 1,06 çarpı, özür diliyorum, 1,06 1.123 6 idi. Şöyle 1.123 6'ya bölersek de 7500 tutarına tekrardan gelmiş oluyoruz. Geldik şuraya 7500 olarak yazıyoruz. İşte bu iki yapı basit ve bileşik faiz üzerinden artık nakit akışının gelecek değeri ve şimdiki değerini konuşmaya başladık arkadaşlar. Burada anlatmış olduğum iki yapı hem basit hem bileşik, genellikle bileşik üzerinden kullanacağız. Burada tek bir nakit akışımız var. Yani bu ne demek? Biz bu her İki soruda da aslında vadenin sonuna kadar ilk tutar veya vadenin sonunda elde ettiğimiz son tutarı indirgediğimizde de aradaki vade içerisinde tekrardan bir nakit akış olmuyor. Yani ne demek bu? Paranızı biz yatırdınız. Atıyorum 7500 liranızı faize yatırdınız 2 seneye. 2 sene boyunca dokunmuyorsunuz. Yani üzerine herhangi bir para ekleme veya para çıkması gibi bir nakit akış tekrardan ikinci, üçüncü, beşinci bir nakit akış olmuyor. Burada tek bir nakit akışınız var arkadaşlar. Bu tek bir nakit akış var varsayımı üzerinde bu formülleri uygulayabiliyoruz. Birden çok nakit akışı ortaya girdiğinde bu sefer formül yapıları biraz daha değişikliğe uğruyor arkadaşlar. Onu da bir sonraki videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. İşte basit ve birleşik faiz üzerinden paranın zaman değeri, cash flow yapısının zaman değerini bu şekilde hesaplayabiliyoruz. Bir sonraki videoda ise sizlere bu nakit akışının tek bir defaya mahsus değil de vade içerisinde farklı periyot, farklı periyot veya eşit periyot yapıları da yine olabiliyor arkadaşlar. Bu periyotlarda veya farklı tutar veya eşit tutarla para eklenmesi veya para çıkması gibi yapılarında tabii ki kendisine göre bir hesabı var. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.